Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Doors'taki tüm başarımları alacağız. Evet, anladığınız üzere Doors'taki tüm başarımları alacağız. Ee, yani <clears throat> şimdi ha, bu part bir olacak çünkü birinci bölümde hepsini alamam yani. Bunu siz de biliyorsunuz. Tipim çok güzel değil mi? He. Evet. Evet. iki tane başarımımız geldi. Şöyle. Evet, iki başarımımız geldi arkadaşlar. Gruba katıl ve e, hoş geldin. Tekrar hoş geldin yap. Yani yarın girmem lazım, o yüzden o zor. E, şimdi hemen bir modifier. Hepsi kapalı ya. Müzik istemiyorum, hadi. Ee, bu video benim için çok yorucu olacak. Hem başarımları alacağım hem de arkadaşlar bu videoyu montajlayacağım. Bir like'ınızı alırım lütfen ya. Evet, bir. Şimdi ilk başarımımızdan başlayalım. Haydi bekliyoruz. Ah, geldi. Evet, tahliye bildirimi başarımımızı aldık ama şu an etraf acayip korkunç ama çaktırmayın. iki üç dört beş altı yedi Neyiz falan gelse aslında. dokuz on on bir. Aha. Evet, bir başarım daha aldık arkadaşlar. on iki. Oy, iki başarım birden alacağız. Evet arkadaşlar, iki başarım aldık. Ee, bana bak ve önümden çekil Rush'ın ve Ice'ın başarımını aldık arkadaşlar. on dört. Kayıt yaptığım için oyun birazcık donuyor. Normalde hiç donmaz. Hop. Açalım şalteri. Bayağı yani. on altı. Burada başarım yok ama keşke olsa. Neymiş o? Hop. Ver bakalım.
Lan koysana. Yokmuş. on yedi. on sekiz. Hadi bir ambush gelse de. on dokuz. Baş geliyor. Buldum. Yaraş şurada gelseydi işte. Şuraya pusardım. Başarımı alırdım abi. yirmi iki. Aha gizli oda. Oy. Bu tur şanslıyız aga. yirmi üç. yirmi dört. yirmi beş. Aha Seek'in gözleri çıkmaya başladı. yirmi altı. yirmi sekiz. Eğer gelirse de bittik. Evet bebeğim, şimdi Seek'ten kaçacağız. Hadi bakalım. Tipe bak ya. Tek gözlü. Allah. Başarımı ver. Başarımı ver. Başarım. Ba- başarım. Aferin. otuz altı. Ya bu odadan nefret ediyorum ya. Devam. Aha işte aradığım lezzet. Bir başarım daha geliyor. Geliyor, geliyor. Ve geldi. Evet. otuz sekiz. otuz dokuz. kırk. Seek çok erken geldi ya. Hadi bakalım, burada bir eşya alacağız. Bir el feneri çıkarsa çok iyi olmaz mı? Para var. kırk iki. Oyunum dondu, o yüzden vurdu bana. Ha, bu şaka mı ya? Okey. kırk üç. Ya abi. Ama ama.
kırk dört. Yak çakmağı. Arkadaşlar size bir çakmak lazım. Ha ha ha. Ah, çıkmıyor ya. Kaç? kırk beş. altı. kırk yedi. kırk sekiz. kırk dokuz. Geldik figür amcaya. Ya burada sen geliyorsun ya. Yok bir şey. O zaman gidelim. Elle. Figür abiden kaçış bölüm. Bu bir. Bu iki. Kitap gören duyan bana söylesin. Gördün. Berat buldun. Burada çıkar mı lan acaba? Yok, çık. Çık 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 çık. Geliyor geliyor adam geliyor adam geliyor adam geliyor.